Bugün çok saçma sapan bir yerdeyiz. Yani hayata uygun bir restoran yok herhalde. Şu an İngiltere'de, Londra'da Man versus. Food diye bir restoranın önündeyiz. Burası YouTuber'lar için harika bir yer. Çünkü burası bir challenge restoranı. Dünyanın en zor challenge'ları burada. Burada bu challenge'ları başaran kişiler Guinness Rekorlar kitabına giriyor ve gerçekten yapması inanılmaz zor. Şimdi içeri girelim, mekanı gösterelim, challenge'ları gösterelim ve daha sonra bunlardan birini yapacağım. İnşallah başıma bir şey gelmez. İçeriye girelim, haydi. Buraya daha önce gelip deneyen insanların e, fotoğrafları var. Muhtemelen herkes deneyip pişman olmuş. Bu challenge'ları başarabilen insanlardan para almıyorlar. Üstüne iki yüz elli dolar ödül veriyorlar. Challenge'ı başarabilirseniz ve sizi buraya atıyorlar. Herkesin ağzı yüzü kaymış. Benim de muhtemelen hayatımda yaptığım en zor challenge olacak. Şimdi bak, challenge'ları gösterelim. Şöyle bir tane hamburger var. Bu hamburger üç buçuk kilo. üç buçuk kiloluk hamburgeri kırk dakika içerisinde yersen iki yüz elli dolar kazanıyorsun. üç buçuk kiloluk bir hamburgeri bir insanın yemesi mümkün değil. Yani üç. Şöyle bir şey geliyor ve sen onu kırk dakikada yemen gerekiyor. Burada otuz tane kanat yiyorsun, tavuk kanadı yiyorsun. otuz dakika içerisinde bunu yemen gerekiyor. Bana ya çok zor gibi gelmedi ama kanatlar çok büyük ve e, acı soslu. Yani bu inanılmaz acı olmasa da acı. bir metrelik hot dog. bir metrelik hot dog yiyorsun, bak challenge'a bak. otuz dakika içerisinde şu masa boyutunda bir <laughs> hot dog yiyorsun. Çok enteresan. Ve bak şimdi benim favorim ve asıl yapacağımız challenge buradaki Fire in the Hole Challenge. Ee, dünyanın en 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 acı, yani şu ana kadar benim hayatım boyunca yediğim acılara yaklaşamayacak bir acı seviyesinde olan bir tavuk kanadı. Naga Ghost Chili sosu varmış. Dünyanın en acı sosu. Herhangi bir zaman kısıtlaması yok ve bunu bitirdikten sonra dört dakika boyunca oturman gerekiyor. Yani kalkıp koşturamıyorsun da, hiçbir şey içemiyorsun, yapamıyorsun, yüzünü silemiyorsun peçeteyle. Dünyanın en acı tavukları.
One of the big parts. Don't think of the pain. Just sit down and meditate.
Uh, to start with, you have to wear gloves because the sauce is very hot. Very, very hot.
It's hot. Well, you, you,
The, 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 the sauce is very hot. I've tried the sauce myself. Um, it's, it's, it is pretty hot. <laughs> It is very hot. There is no...
and you, you feel the hot in your hand?
Oh yes, if you do not wear um, the gloves, then it can actually burn your skin.
It can burn your skin.
If you, if you use your hands, because you know you're digging into it, you know you're getting your skin's probably getting into it. If it's just on your face from eating it, that's fine.
How many people did this?
We don't have an exact number, but it's our one of our, one of our most successful challenges, but also one of our most dangerous challenges.
Okay. What do you mean by dangerous?
Dangerous, I mean by two heart attacks and over twenty ambulances called to this restaurant.
twenty ambulances came to this restaurant?
I, over twenty ambulances called to this restaurant and two heart attacks.
Really? Okay, <laughs> great. Okay. <laughs> Okay, thank you.
Burada bu challenge'ı yapan ilk Türk olabilirim. Ben bunu yapabileceğime inanıyorum. Hani yaparım ama hayatta kalır mıyım? Yani çok fazla acı yedim ama bu, bu başka bir şey. Yani Adana'dan mesela en çok acı yiyen amcayı getirsem buraya yine ölebilir burada. Yapacağım. Yapacağım. So have, have you tried it?
I, I haven't tried the challenge, but I've tried the sauce itself, and believe me, I'll never try it again.
Really?
I'll, I'll never try it again.
Ee, ya o kadar çok gerildim ki bir de şöyle bir form imzalamanız gerekiyor. Kısaca ölürsen bizden değil. Yani sen bunu kendin kabul ediyorsun. Ee, bundan gerçekten ölebilirsin. Bundan hastaneye kaldırılan insanlar var. Bunu yapmanı sana tavsiye etmiyoruz. Ama you may die diyor yani. Hani patates olma ihtimalin var diyor. Okudum. Gerçekten bunu imzalayacağım ya. Yani <laughs> annem istiyorum. Hayatımda yediğim en acı şeydi, hayatımda yaptığım en kötü şeydi diyor. Yani onun bir ısırığı bir kere denemiş. Sadece sosu denemiş. Ve o bile en kötü şeymiş. Hani diyor ki adam eldiven kullanmazsan yerken parmağını yakar diyor ya. Acı parmağını yakar diyor. Ne demek parmağının yanması acıdan dolayı?
There we are.
Ee, thank you.
No problem.
Evet, başladık. Ee, herhangi bir zaman kısıtlamam yok. Şey, koparıp parça parça yiyemiyormuşum. Hayatımda yemin ediyorum şu an en gergin olduğum, en gerildiğim an. Huh. Okay. Okay. Çok garip kokuyor. Bir ısırayım mı? Bir deneyeyim mi? Yoksa direkt gireyim mi böyle? Allah deyip gireyim mi? Direkt gir. Allah deyip gireceğim, hepsini yiyeceğim yani. Hiç bir ısırıp beklemeyeyim yani diyorsun değil mi? Evet, hepsini bitirmem lazım. Dört tane var. O kadar mutsuzum ki şu an. Oo! Oh my God.
No. İmkanı yok, imkanı yok. Nefes almıyorum ki. Ağlıyorum. Öyle.
Stopping. Does that mean you stop? Okay, that's no problem.
Give me the milk please.
Türkiye'nin en acı biberi efendim.
Çok güzel. Öteki dünyaya gittim geldim.
Aa! Aa! Şu an ölmek istiyorum. Geçmiyor. Geçmiyor. Gözyaşım acı geliyor biliyor musun? Ciddi misin? Kötü olacağını düşünüyorum ama bu kadar kötü olacağını diye bir dudaklarım hisset. Niye bir insan böyle bir şey der ki? Aa, aa, aa. Türkücü olmayalım, türkücü yapar bak. İbrahim Tatlıses itemi bu. Aa, aa, geçmek bilmiyor. Aa, dudağımı yalamayaydım. Bak gözyaşım ak, gözlerim, oha görüyorum ben, kıpkırmızı lan gözlerim. Oha! Gözlerimin de kırmızı olması gerçekten bak çizgi filmlerdeki şeyi yaşadım şu anda. Yok mu bizim lokal içeceğimiz ayran? İçemiyorum çünkü midem bulandırdı şu an. Bunun çıkışı ne olacak? Bak akıllardaki soru, videoyu izleyen arkadaşlardaki soru bu eminim. Bunun çıkışı nasıl olacak? Çıkışı çok zor. Just, just touch it and try it.
Just try the sauce. Oh, trust me. Jesus Christ. Jesus Christ.
<laughs> Arkadaki abi gördüğünüz gibi ölüyor şu anda. Görüyor ve sadece parmağını dokundurdu. Yeah, that's what I get. Evet. Fotoğrafımı çekiyor şimdi, beni de duvara atacak. Kazanan ilan ediyorum. Bence bence önemli olan önemli olan denemek. Siz de bir gün kafayı yerseniz ve Londra'da bu restorana gelirseniz benim fotoğrafım burada olacak. Bunu muhtemelen buradan alıp başka yere koyarlar ama benim fotoğrafımı bulun ve fotoğraf çekin lütfen. Aa, çok kötüydü. Çok kötüydü.
Böyle yedikten sonra iki saat geçti şu anda. Karnım çok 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 kötü. Böyle bir sancı giriyor, kramp giriyor ve geçmiyor. Şimdi doktora görüneceğim. İlk yediğim acıdan çok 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 daha kötü bir acı. Sürekli karnıma girip çıkıyor. Giriyor bir çıkıyor, bir giriyor bir çıkıyor ve geçmek bilmiyor. Yani ilk yediğimde ağzımın yandığından çok daha kötü bir acı. Sadece karnıma geliyor, çok kötü. O yerkenki ağız yanması ve vücudun verdiği tepki hiçbir şeymiş aslında. Yedikten bir, bir buçuk iki saat sonra karnımda bir ağrı başladı. Ağrı seansları başladı daha doğrusu. Erkekler doğursa e, ölürdü acıdan derler ya. Benim hayalimdeki doğurma acısı o. Gitmeyin, yemeyin. Çok kötüydü. Ya felaketti. Hayattayım. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın diğer videoları kaçırmamak için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ayrıca bak Londra'dan çok güzel videolar gelecek. Kaçırmayın. Hoşçakalın. Değil mi? Bak ne göstereceğim. Gel bak ne gördüm. Gel. Tam bak video çekerken gördüm. Gel. Zeynep Zehra. As bayrak as, bayrak as. Zeynep Zehra. <laughs> Türkler ya. Dibimizde. Türkler her yerde.